Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'la birlikteyiz. Tonguç Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi sözü biraz küreselden başlatalım isterseniz. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nden TÜFE verisini karşıladık. Bugün ÜFE tarafını karşıladık. Veriler aslında Fed'in faiz artırım süreci için artık dur noktasına geldi mi gelmedi mi sorusunu beraberinde getirirken bölgesel Fed başkanlarından da Thomas Barkin, Richmond Fed Başkanı önemli bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Enflasyonun %2'ye doğru düzgün bir seyir izleyeceğine henüz ikna değilim. Talebi ve enflasyonu frenlemek için daha fazla şey yapılması gerekebilir diye bir değerlendirmede bulundu. Siz nasıl görüyorsunuz önümüzdeki süreçte Fed politikalarını?
Şimdi öncelikle yani dünkü veri ve bugünkü veri Amerikan enflasyonunun faizler yükselirken de yani 5'lerin %5'lerin üzerine doğru giderken yarattığı soru işareti, yani enflasyonla mücadele noktasında faiz artışlarının etkili olup olmadığının aslında 3 ay sonra gelen verilerle birlikte dün ve bugün bir nebze fikrin değişmesine neden olduğunu düşünüyorum. Çünkü %9'lardan %3'lere kadar inen bir Amerikan enflasyonu vardı. <clears throat> Bu süreçte zaman zaman Fed'in biraz daha güvercin kalabileceği algısı da oluşsa son 3 toplantıda aslında Powell'ın açıklamalarında özellikle bir önceki toplantıyı dikkate almazsak hep daha şahin, faiz artışlarının devam edeceği ya da en azından 2024 yılının tamamında %5'in üstünde bir faiz oranıyla ekonomiyi soğutmaya çalışmaya devam edecekleri gözlemleniyordu ki burada %3'e geldikten sonra 3 ay üst üste az ya da çok 3.7'ye doğru bir yükseliş olmuştu. Ama dün hem manşet enflasyonda hem de çekirdek enflasyondaki geri çekilme, bugün üretici fiyatlarındaki kısmen aslında beklenenden daha fazla bir daralma diyebiliriz. Hatta son iki dönemde açıklanan kısmen istihdam verilerinde de bir nebze zaman zaman yatay ya da kötüleşme göstergeleri aslında bu işin biraz da faiz artışları noktasında işe yaradığını gösteriyor. Dolayısıyla piyasalar bence bugünkü veri öncesinde özellikle FED, en son FED toplantısında bir nebze Fed'in artık faiz arttırmayacağına inanıyorlardı ki Aralık 13'te de bir faiz artışı şu an için ben de beklemiyorum. Herhalde piyasalar da bu verilerden sonra biraz daha bu konuda daha güçlü bir fikir birliğine varmıştır diye düşünüyorum. Ama özellikle o yukarı gidişin kısmen zaman zaman enerji fiyatları üzerindeki işte enflasyon etkisi, ve bunun bir nebze piyasaya yansıması, enflasyon verisine yansıması, bunun biraz dönemsel olduğu görüşü daha hakim olacaktır bugünkü veriden sonra. Dolayısıyla şunu tabii ki tam olarak söylemek, hani bundan sonra FED faiz arttırmaz demek biraz çok önden böyle öngörülü davranarak kesin bir çözüm veya karar gibi gözükebilir. Ama eğer bu süreçten sonra özellikle istihdam ve enflasyon noktasında, yani en geç Ocak ayı sonu itibariyle Ocak ayı verilerini de gördükten sonra bir yukarı doğru ivme ya da bir iyileşme yerine yatay aşağı doğru hareketin devamı söz konusu olursa, ki ben böyle bekliyorum. Dolayısıyla artık yeni yılın ilk aylarında Fed'in 2024'te bir faiz arttırmayacağı kesinleşir gibi gözüküyor. Belki yıl sonuna doğru o anki enflasyon verilerine göre, yani yaklaşık 3 veri daha görmemiz gerekecek. İşte Kasım, Aralık ve Ocak gibi tekrardan bir faiz indirimi gelebilir mi? Eğer %2,5'ların altına doğru gelmeyi devam eden bir Amerikan enflasyonu olursa bu soru gündeme gelecektir. Ama ben hani piyasadaki fiyatlamalar açısından şunu görüyorum. Yine temkinli olmakla birlikte özellikle tahvil faizleri, doların değeri, doların karşısındaki para birimleri ve son dönemde altının fiyatlaması üzerinden piyasa önden bir beklentiyi belli dip seviyelerde uzun süre kaldıktan sonra veya tepe seviyeler diyebiliriz faizler için, artık bunu dün ve bugün fiyatlamış gibi gözüküyor. Yani ilk etapta herhangi bir faiz artışı gelmemesi durumunda ve sürecin bu şekilde ilerlemesi durumunda nasıl bir fiyatlama bizi bekler devamında, onu biz dün ve bugün net bir şekilde görmüş durumdayız. İşte borsalar yukarı giderken tahvil faizlerinde aşağı hareket, kısmen dolar endeksinde aynı şekilde parite ve altın gibi ürünlerde de dolar karşısında oldukları için biraz daha yukarı bir hareket gördük. Tabii her ürünün kendine özgü bir beklentisi de oluşuyor. Ama sorunuza istinaden ben piyasanın bundan sonra sadece bir veriyle değil, eğer belli bir silsilede gelecek ard arda güçlü enflasyon ve güçlü istihdam bir öngörüsü veya görüntüsü olmazsa buradan sonra artık faiz artışının noktalandığı fiyatlamasını yapmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Peki Tonguç Bey, şimdi isterseniz bir de yurt içine dönecek olursak aslında bugün ilk yarıda Borsa İstanbul'da geçtiğimiz günlere kıyasla biraz daha pozitif bir seyir vardı ama ardı ardına gelen haber akışı, işte hafta başında Citi'nin bankalara yönelik değerlendirmesi, süreçte İsrail-Hamas gerilimiyle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar vesaire derken biraz daha borsa üzerinde baskı var ama iyi de bir haber var. CDS primlerimiz ciddi oranda geriledi. Yıl sonuna kadar Borsa İstanbul'da potansiyel görüyor musunuz?
Şimdi CDS'lerin gerilemesi bana kalırsa tüm dünyadaki son işte birkaç günlük bu Amerika'daki enflasyon verileri istinaden genel küresel risk primindeki iyileşmeyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun ne Borsa İstanbul üzerine ne kur tarafına yani çok da böyle belirgin bir etkisi, iyileşmesi olmadı. Biraz daha teknik bir fiyatlama var CDS'te ama bu bizim için de tabii ki ileriki vadelerde faizlerin artmayacak olması beklentisi küresel anlamda özellikle gelişmekte olan ülkeler için olumlu bir görüntü ve bunun fiyatlamasını CDS'te görüyoruz. Ama borsa tarafında şöyle bir durum söz konusu. Uzun bir süredir alternatifsiz olan, son 1-2 ayda evet bir Orta Doğu gerginliğiyle bir negatif görüntüye bence kısmen düşüş trendine doğru da yani 7900'lerin altında kaldıkça gidebilecek, devam edebilecek bir görüntüsü var. Böyle bir yatay 7500-7900 arasında karar verme aşamasında bir borsamız var. Hacimler düştü. Alternatif piyasalarda işte mevduat biraz daha ön plana çıkmaya başlıyor. Zaman zaman altında hareketler görüyoruz ve özellikle kredi faizlerinin, yani yatırımcıların taşıdığı pozisyonlardaki faiz oranlarındaki artışın da bir nebze uzun vadeli kredi pozisyonu taşıma noktasında yatırımcıyı biraz daha cezbetmediği bir pazara doğru yöneldi ki ben bu hacimlerin düşmesinde de biraz bunun da etkisi olduğunu görüyorum. Dolayısıyla evet, ekonomik programımız, yeni ekonomik program diyelim bunu seçimlerden sonra bir nebze de hala beklenti içeriyor. Yani Aralık'ta bir kredi derecelendirme kuruluşu not veya görünüm değişikliği bekleniyor. Ocak'ta işte yurt dışında yine ziyaret gerçekleşecek yabancı yatırımcılarla ve ekonomik olarak da bizim sadeleştirme adımları en azından bir sistem içerisinde rutine binmiş durumda. Dolayısıyla bu pozitif bir gelişme ama borsayı yukarı götürecek, 8.000'lerin üstünde tutacak hacim ve alternatifsizlik özelliğini de bir nebze kaybeden bir borsamız var. O açıdan şunu düşünmemiz lazım. Yani 7500-7900 arasında bu iki seviyeyi yukarı veya aşağı kırdırabilecek negatif ya da pozitif gelişmelerin ne kadar etkili olacağı söz konusu. Ama mesela dün bugün küresel piyasalardaki iyimserliğinde bugün 7750'lere yaklaşmamıza rağmen net bir şekilde Borsa İstanbul'u çok böyle yukarı trende tekrar taşıyabilecek kadar güçlü kalmadığını görüyoruz. Bu da bana biraz getirilerin, kredi maliyetlerinin azalması, biraz yatırımcı nezdinde de bekle göre doğru ittiğini, taşınan pozisyonlarında korunduğunu ama yeni pozisyon açmaklara imtina ettiğini gösteriyor. O açıdan yatırımcılar hani bilanço döneminin de sonlanması sonrası aslında iyi bir bilanço dönemi geçirmemize rağmen belki sene sonuna doğru 8000 denemeleri, eğer olursa üstünde kalırsak 8000-8500 aralığı konuşulabilir. Ama şimdilik Biraz daha temkinli bir borsa yatırımcı psikolojisi mantığı söz konusu. Dolayısıyla burada da işlem hacminde ve o yataylaşmada, yani yukarı hareketler hala bir kar arayışı içerisinde satışla karşılandığını düşünürsek aslında doğal şartlarda bir düşüş trendi içinde olmaya devam edeceğimiz bir süreç var. Ne zamana kadar? 7900-8000 yukarı kırılırsa, bu olmadıkça o 7500'ün aşağı kırılma ihtimali artabilir. Tek avantajımız yıl sonuna yaklaşmamız, küresel piyasalarda bir iyileşme olması ve bizim beklentilerimizin yeni yılda da devam edecek olması. Dolayısıyla ben bu yatay bandın aslında yıl sonuna kadar biraz daha geniş düşünürsek, yani 7350 ile 8000 arasında devam etme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'ı ağırladık.